Pratik Bilgiler video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm diğer pratik bilgiler videolarına nispetle belki biraz daha kısa olacak ama en az onlar kadar bilgilendirici olacağını düşünüyorum. Konumuz Section Designer'da içinde boşluklar bulunan kesitleri nasıl tanımlayabiliriz? Bu tarz kesitler genelde kompleks geometriye sahip olduğu için Section Designer'daki araçlarla bunları Section Designer ortamında tanımlamak veya modellemeye çalışmak biraz zor ve külfetli. Haliyle biz de ne yapıyoruz? AutoCAD ortamında bir D X F dosyasında istediğimiz kesiti, bu zaten bir çizim programı olduğu için rahatça çiziyoruz. Sonrasında da Section Designer'da bu dosyayı ne yapıyoruz? Import etmek suretiyle içeriye aktarıyoruz. Ben de burada bu yolu izleyeceğim. Bir tane şöyle kesitimin dıştan dönen polyline'ı var. Şöyle iki tane de gördüğünüz gibi içinde boşluk tanımladım. Bunların hepsini seçtiğimde de hepsinin zaten layer'ının örnek layer'ında olduğunu görebilirsiniz. Bu dosyayı import etmeden önce ne yapmam gerekiyor? Kapatmam gerekiyor. Yoksa Section Designer'da bunu import edemem. Önce dosyamızı bir kapatalım. Evet, dosyamı kapattım. Şimdi Define Section, Frame Sections, Add New Property, Section Designer diyerek bir tane boş Section Designer sayfası açıyorum. Biraz büyük açıldığı için şöyle kayıt penceremin içine sığacak şekilde onu küçültüyorum. Evet. Ne yapacağız dedik? Import edeceğiz. File, Import Section from D X F diyorum. Dosyamı seçtim. Zaten içinde bir tane layer olduğu için hemen bana dedi ki bak bu layer'da bir tane polyline var. Bunları getireyim mi? Ben de diyorum ki tamam getir. Şimdi getirdi. Boşluklardan birini görüyorum. Diğerini göremiyorum. İkisini de göremeyebilirdim bu arada. Ne yapacağım arkadaşlar? Buradan şu dıştaki parçamı seçiyorum. Çünkü belli ki o aşağıdaki boşluğun üstünde duruyor. Edit diyeceğim. Bakın burada move backward var. Move backward dediğimde bunu arka plana atacağı için ne olacak? Altında kalanlar ön plana çıkacaktır. Şimdi ne oldu? Boşluk olarak tanımlayacağım yerleri de artık seçebileceğim hale geldi. Onlara da tıklayabiliyorum. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bir yandan bunun da doğrulamasını yapalım. Bakın şu ikisini bir silelim ve gelin isterseniz bu kesitin kesit özelliklerini bir kenara alalım. Bunu aldım. Okeyliyorum. Şuradan hemen bir geri diyelim. Şu arkadaşlarımızı da şimdi boşluk olarak tanımlayalım. Nasıl boşluk haline getirebiliriz bunu? Sağ tuşla tıklıyorum. Bakın burada material kısmına opening var. Opening diyorum ve bunlar artık ne olmuş oluyor? Boşluk olmuş oluyor. Benzer şekilde bunu da Opening diyorum ve ne oluyor? Boşluk oluyor ama acaba biz bunu boşluk yaptık. Bu şimdi bizim kesitimizin kesit özelliklerini, atalet momentine yok efendim işte, e, kesit alanına vesaire etkili mi? Yoksa sadece böyle görsel bir eleman olarak mı bize faydası oldu? Onu da isterseniz doğrulayalım. Onun için de şöyle yapacağım. Bunu siliyorum. Şunu da siliyorum. Şu arkadaşımızı da, çünkü openingken bununla ilgili herhangi bir kesit özelliği göstermeyecek zaten. Bu opening. Şöyle yapacağım. Tekrar eski haline getireceğim. Arkadaşlar. Şimdi bunun da kesit özelliklerini bir kenara ne yapmak istiyorum? Yazmak istiyorum ki karşılaştıracağım. Genel halde acaba, e, opening dediğimde kesit özelliklerini bunların opening olması durumuna göre, yani bir boşluk olması durumuna göre düzenledi mi? Boşluğumu da kaydettim. Şimdi isterseniz bütün yaptıklarımı şöyle geri alayım. Evet. Nihai kesitimi tanımladım. İçindeki boşlukları da var. Bakalım bu kesitin özellikleri acaba değişmiş mi? İlk haline göre şunları hollow yaptıktan sonra, daha doğrusu opening yaptıktan sonra. Şimdi bu isterseniz burada açılı dursun. Yanına da boşluğumuzu getirelim. Hatta şöyle yapalım. Bu burada dursun. Yanına, e, ana kesitimizin özelliklerini ve boşluğumuzun özelliklerini getirelim. Sonra da matematiksel olarak acaba bunlar sağlanmış mı? Onları şöyle bir etüt edelim. Ekrana evet aldığımız kesit özelliklerimiz gelsin. Bir tane de ne yapalım? Hesap makinesi açalım. Şimdi arkadaşlar isterseniz kesitin alanıyla başlayalım. Kesitimizin alanı yüz elli dokuz bin dokuz yüz doksan dörtmüş. Ama biz bunun içinden iki tane yirmi dokuz nokta üç yüz seksen iki, e, opening tanımladığımız yeri ne yaptık aslında? Çıkarttık. Bir bakıyoruz yüz bir iki yüz otuz. Şöyle baktığım zaman yüz bir iki yüz otuzu bulduğumu zaten görüyorum. Burada tabii hemen kolayca hesaplayabileceğimiz özelliklere bakıyorum. Kesit alanına baktım. Aa, evet, bunu bir boşluk olarak değerlendirmiş. Şimdi isterseniz I üç üçe de bakabiliriz ama bunu hesaplamak zor olur. Çünkü buradaki alanların aslında, e, buradaki nötr eksene göre olan ne olacak? E, uzaklıklarının karesi de devreye girecek. Onu hesaplamak biraz zor olabilir. Hemen I iki ikiye bakalım. Niye I iki iki? Şu iki ekseni olduğunu düşünürsek zaten bunun i'sı eksi bunların i'sı şeklinde olması gerekiyor. Haliyle hemen I iki ikiye bakıyorum. Benim orijinal kesitimde neymiş bu? iki nokta yetmiş dokuz yedi yüz doksan altı, e, E üzeri dokuzmuş arkadaşlar. Ben bunun içinden iki tane ne çıkartmışım? Şöyle baktığımız zaman bir nokta dört yüz altmış üç E üzeri sekiz çıkartmışım. O zaman da ne olmuş? bir, iki, üç, dokuz, yani iki virgül beş yüz üç on üzeri dokuz olması gerekiyor. Bakıyorum iki virgül beş yüz üç on üzeri dokuz olduğunu görüyorum. Evet, ataletlerini de demek ki ne yapıyormuş?
Dikkate alıyormuş diyebiliyorum. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Kesit özelliklerinde aslında burada opening olarak tanımladığımız şeyleri de dikkate alıyor. Yani bu konuda da bir sıkıntısı olmadığını söylemek mümkün. Bu şekilde içinde boşluk olan kesitlerimizi ne yapabiliyoruz? Tanımlayabiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur ve bu konuyu araştıran arkadaşlara güzel bir kaynak olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.